Türk Hava Yolları'na siber saldırı iddiası.
Türkiye siber saldırılarında hedefi oldu.
Siber saldırıya maruz kalıyor.
Şu anda bir siber savaşın ortasındayız.
Merhaba, ben Profesör Doktor Kemal Bıçakcı, İstanbul Teknik Üniversitesi Siber Güvenlik Meslek Yüksekokulu kurucu müdürüyüm. Meslek okulumuz geçen sene eğitim hayatına başladı. Bizim meslek yüksekokulu'nun amacı sahaya, sektöre hazır, aranan, nitelikli siber güvenlik uzmanları yetiştirebilmek. Uygulamalı, pratik, ellerini arkadaşların kirletecekleri çok sayıda dersler olduklarını görebilecekler. Aldıkları eğitim sonrasında siber güvenlik uzmanı olarak çok kısa zamanda iş bulacaklarını biz değerlendiriyoruz. Zaten 4. dönem staj programımız var. Bu staj programında da yine mezun olmadan iş tecrübesi elde edebilecekler. Belki duymuşsunuzdur, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde Türkiye'de ilk defa bu sene siber güvenlik mühendisliği 4 sene bir program açıldı. Öğrenci arkadaşlar bizim meslek yüksekokulu'ndan mezun olduktan sonra dikey geçiş sınavına girerek mühendislik eğitimine devam etme şansları var. Ayrı bir imkan olarak bunu sizlerle paylaşmak isterim.
Ben Murat Sekmen, Siber Güvenlik Meslek Yüksekokulu'nda öğretim görevlisi ve müdür yardımcısı olarak görev yapıyorum. Ülkemizin siber alemdeki savunucularını burada yetiştirmeye çalışıyoruz ve bu misyonla yola çıktı İstanbul Teknik Üniversitesi Siber Güvenlik Meslek Yüksekokulumuz. Bu yıl ikinci kez öğrencilerimizi kabul edeceğiz okulumuza. Bu anlamda heyecanlıyız. En iyi öğrencileri okulumuza kabul etme arzusundayız. Onlar için hazırlıklarımızı tüm hızıyla sürdürüyoruz. Kurumlarla görüşmelerimizi yapıyoruz. Staj için olsun, istihdam için olsun ve burs görüşmeleri olsun. Çok yoğun bir hazırlık programı içerisindeyiz.
Siber güvenlik günümüzün en önemli küresel sorunlarından biri ve bu alanda da uzmanlara olan ihtiyaç her geçen gün artmakta. Beyaz şapkalı hackerlar etik ilkelere uyarak sistemdeki siber güvenlik açıklarını bulmaya ve önlemeye yönelik çalışmalar yapan profesyoneller. Siber güvenliğin ön saflarında yer alıyorlar ve savunma sanayi gibi, bankacılık sektörü gibi birçok sektörde kritik katkılar sunuyorlar. Eğer siber dünyayı korumak ve bu alanda fark yaratmak istiyorsanız siber güvenlik bölümümüze sizleri bekliyoruz.
İsmim Engin Baysal. İstanbul Teknik Üniversitesi Siber Güvenlik Meslek Yüksekokulu'nda öğretim görevlisiyim. Neden meslek yüksekokulu seçilmeli? Neden bir ön lisans programında okumalı? En önemli nedenlerden biri kısa sürede meslek edinmiş olması buraya gelen bireylerin. Meslek yüksekokulu programları genellikle 2 yıl süreyle tamamlanıyor. Bu da iş hayatına hızlı bir şekilde atılmaya olanak tanıyor. Ekonomik ve zaman avantajı sağlaması yönünden meslek yüksekokulları tercih edilebilir.
Merhaba, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde 23 yıl aşan bir hizmetim bulunmakta. Siber Güvenlik Meslek Yüksekokulu ekibine Ağustos ayında katıldım 2023 yılında. Çok güzel bir ekip kurduk öğrencilerimizle, hocalarımızla. Çok güzel başlangıçlar yaptık. Umuyorum ilerleyen yıllarda da okulumuz gelişerek, değişerek, yenilikçi olarak, öncü olarak devam eder.
Merhaba, ben Alperen Doğan, İTÜ Siber Güvenlik Meslek Yüksekokulu'nda birinci sınıf öğrencisiyim. Bu sene Maçka kampüsünde hazırlık eğitimimi tamamladım. Bölüm derslerine seneye başlayacağım. 2023 YKS'den sonra 33 bin gibi bir sıralama yaptım. Sonra yazabileceğim bölümleri araştırırken bu bölüm karşıma çıktı. Bana uygun olduğunu gördüm. Bölümün en iyi yanlarından biri de sunulan staj ve istihdam destekleri. Bu bölüm aynı zamanda Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin bir projesi diyebiliriz. Başarılı öğrencilere belli bir miktarda burs sağlanabiliyor. Diğer imkanlarından biri de dikey geçiş sınavı ile lisans programlarına geçiş imkanı sunması.
Merhabalar, ben Zeynep. Antalya Kaştıran Erdoğan Yılmaz Fen Lisesi mezunuyum. TYT'de 74 bin sıralama yaptım. AYT sıralamam da 70 bindi. Tercih döneminde rehberlik hocamı aramıştım. O bana bu bölümü önermişti. Bölüm 2 yıllık olduğu için biraz tereddütlüydüm açıkçası. Daha sonra işte bölümü araştırmaya başladım. Profesör Doktor Kemal Bıçakcı hocamızın videolarına denk geldim. Videoları izledikçe ve bölüm hakkında bilgi sahibi olmaya başladıkça aslında 2 yıllık olmasının bir dezavantaj olmadığına karar verdim. Özellikle iş hayatım için. Daha sonra okulu yazdım ve buraya geldiğimde iyi ki yazmışım dedim. İTÜ'nün imkanları çok fazla. Ayrıca bölümümüzün iş imkanları da çok fazla. İTÜ'de sosyal hayatımız da çok güzel. Kampüste sosyalleşebiliyorsunuz. Bir sürü kulübümüz var. Onlara katılım sağlayabilirsiniz. Ayrıca siber güvenlik kulübümüz de var. Seni de bekliyoruz.
Seni de Siber Güvenlik Meslek Yüksekokulu'nda bekliyoruz.